Memur ve memur emeklilerini Temmuz 2024'te büyük şok bekliyor demiş. Tabii yazı uzun bir yazıydı. Bir de yazının içerisinde ben çok kısa başlıklarını aldım. Hesaplamalar var. Hocanın tabii uzmanlık alanı. İnceden inceye hesaplamalar da yapmış. Ben onları almadım. Merak edenler yazının yeri belli. Evet, şey söylememişiz. Bir Gün Gazetesi'nde yazı. Onu unutmuşuz. Evet. Ama pardon, yazı Bir Gün Gazetesi'nde ama ben bunu şeyden aldım. Doğru. X hesabından, yani Twitter hesabından aldım. Evet. Dolayısıyla o yüzden yazmamışız. Onun yerine Twitter hesabını vermişim. Oradan tamamına bakabilirsiniz. Şimdi sosyal medya hesabı bir haber şeklinde olan kısmını alıntılıyorum. Sosyal medya hesabı X'te değerlendirmelerde bulunan Aziz Çelik, Ocak 2024'te %37,57'lik 6 aylık resmi enflasyona karşılık toplu sözleşme düzenlemesi nedeniyle %49,25 zam alan memur ve memur emeklileri sonraki 6 aylık dönemde, yani Temmuz 2024'te resmi enflasyondan daha düşük zam alacaklar. Nasıl olacak? Şimdi geliyor şeytan ayrıntıda. Çelik, AKP'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 16 Ocak'taki sözlerini hatırlattı. Tüm emeklilerimizin, yani geçen hafta Salı günü Bakanlar Kurulu toplantısı sonrasındaki tüm emeklilerimizin yıllık maaş artış oranları önümüzdeki Temmuz'da eşitlenecektir. Yılın ikinci yarısındaki tüm emeklilerimizin yıllık maaş artış oranları önümüzdeki Temmuz'da eşitlenecektir. Şimdi vallahi Allah şahit, ben de bunu cümleyi duyunca bilmediğimiz için anlamadığımızda bir iş, işin doğrusu itiraf ederim. Ne demek isteniyor biz çözemedik ama hoca çözmüş. Yılın ikinci yarısındaki maaş artışlarında memur emeklileri enflasyon farkını alırken SSK ve Bağkur emeklileri enflasyonun tamamını alacaklar. Erdoğan'ın sözleri böyle. İşin ayrıntısını bilmeyince anlaşılmıyor. Yani bu ne demek istiyor burada Cumhurbaşkanı? Şunu demek istiyormuş efendim, geliyor şimdi. Erdoğan'ın sözlerini değerlendiren Çelik, Temmuz 2024'te memur ve memur emeklilerinin yaşayacağı şok bu cümlelerin arka planında yatıyor. Şok, gerçekten şok. Cumhurbaşkanı Erdoğan 7. dönem toplu sözleşmesinde önemli bir ayrıntıyı ortaya koymuş oldu, diyor Aziz Hoca ve şöyle devam ediyor. Memur Sen Konfederasyonu ve Kamu Görevlileri Hakem Heyeti ile hükümetin ortak ürünü olan, ben büyük yazdım, 7. dönem toplu sözleşmesindeki acayip zam düzenlemeleri nedeniyle Temmuz 2024, Ocak 2025, Temmuz 2025 ayları. Şimdi sadece Temmuz 2024 yok ha, 2025'in tamamı da var.
1,5 yıl. Evet. <laughs> Memur ve memur emeklileri resmi enflasyonun altında zam alacaklar. Temmuz'dan itibaren 2025'te dahil olmak üzere. Resmi enflasyonun altında maaş alacaklar. Zam alacaklar, artış alacaklar. Böylece Ocak 2024'te almış oldukları artış geri alınacak. Ancak 7. dönem toplu sözleşme zamlarındaki şeytani bir zam modeli var. Toplu sözleşme zamları enflasyona eklenmiyor. İyi mi? Toplu sözleşmede zam var. Diyor ki işte 2024'ün bilmem Temmuz'unda %5 zam yapacağım size. Güzel de bu zam nasıl yapılacak? Bir de enflasyondan geliyor ya. Orası sır. Tersine enflasyondan düşülüyor. İyi mi? <laughs> Şaka gibi değil mi? Vallahi değil. Öte yandan her 6 ayda bir toplu sözleşme zam oranı düşülüyor. %15, %10, %6, %5 gibi. Bir önceki 6 aylık dönemde uygulanan toplu sözleşme zammı resmi enflasyondan düşülüyor. Toplu sözleşmelerde verilen zam resmi enflasyondan tenzil ediliyor, indiriliyor, düşürülüyor. Öyle hesaplanacak. Bu modele göre Temmuz 2024'te memur ve memur emeklilerin zamları ne olacak? İşte burada ince hesaplar yapmış. Yani bizim burada onu paylaşmaya ne halimiz, ne takatimiz, ne zamanımız var. Merak edenler X hesabından hocanı görsünler. 2024'ün ilk 6 ayının resmi enflasyonu %20 olursa, %36'yı görüyorlar ya 2025, 24 için. Temmuz 2024'te memurlar ve memur emeklileri resmi enflasyonun 5.22 puan altında zam alacaklar. Matematiksel hesap sonunda bu çıkıyor. Enflasyon %20 olursa. 2024'ün ilk 6 aylık resmi enflasyonu %25 olursa, Temmuz 2024'te memurlar ve memur emeklileri resmi enflasyonun 5.44 puan altında zam alacaklar. Bu düşüş sonraki 6 aylık dönemlerde de devam edecek. Böylece memurların ve memur emeklilerinin Ocak 2024'te aldıkları artış geri alınacak. Sonuçta 7. dönem toplu sözleşmesi boyunca 2024-2025 yılı toplu sözleşmeleri memurlar ve memur emeklileri resmi enflasyonun altında zam almış olacaklar. Oysa olması gereken toplu sözleşme zammının geçmiş enflasyonun üzerine eklenmesiydi. Üzerine eklenmiyor, resmi enflasyondan indiriliyor. Böyle olsaydı Temmuz 2024'te 6 aylık resmi enflasyon %20 olduğunda memur ve memur emeklisi zammı %32 olurdu. Memurlar ve emekliler refah payı almış olurdu. Şimdi refah payı bir yana, resmi enflasyonun bile altında kalacaklar. Resmi enflasyonun bile altında kalacaklar. Nasıl toplu sözleşme ama demiş. Tabii bu nasıl toplu sözleşme ama sorusunun muhatabı Ali Yalçın. Memur Sen Genel Başkanı.